Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber günlük görevlerimizi yapacağız. Yani e, herhangi bir etkinliğimiz olmadığı için, bütün etkinliklerimiz bittiği için rutin işte neler varsa makinalarımızı dolduracağız. Siparişlerimizi yapacağız. İşte eğer böyle beğendiğim herhangi bir derbi görevi olursa, çünkü bir tane kaldı ve derbimizin bitmesine de üç gün var. Ben de son böyle e, görevimi yardımmış, hani o tarz şeylerde pratik bir görevde bitirip de tamamlamak istiyorum görevlerimi. Arkadaşlarımız alıyor. Ben de on yedi tane görevimi tamamladım ve son bir görevim kaldı. Dediğim gibi bekleyeceğim. Yani mutlaka güzel bir görev gelebilir. O yüzden e, şu anda yapmayacağım. Onun haricinde daha vadinin başlamasına da var. Farm Pass'in de başlamasına bir gün kaldı. Şimdi ben ekstra olarak bir şey söylemek istiyorum. E, bu alanda az önce bir bildirim geldi ve Hay Day'e çok güzel yeni güncellemeler gelecekmiş. Eğer olur da izlemediyseniz veya izlemeye üşendiyseniz hemen size bir özet çıkarttım. Güzel böyle kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi önce e, yaban mersini çalısı gelecekmiş. Bu yaban mersini çalısıyla zaten şu kısımda görüyorsunuz. E, yaban mersini çalısıyla beyaz çikolatalı e, yaban mersini waffle yapacakmışız makinalarda ve ekstra olarak e, yaban mersini sosu üretebilecekmişiz. Yaban mersini çalısını satın aldıktan sonra. Daha sonra şu yan tarafta gördüğünüz hayvanın ismi kapibaraymış. Kapibara hayvanı e, Eylül ayında barınak alanına gelecekmiş. Ama yine her zamanki gibi bu bulmaca parçalarını biriktirdikten sonra elde edebilecekmişiz. Ekstra olarak buradaki E, ahır alanında kullanılabilen bir adet midilli e, hayvanı, evcil hayvanımız gelecekmiş. Bu alandan e, belirecekmiş. Dediğim gibi hemen ilk aylarda değil, yavaş yavaş kullanıma sunulacakmış. Daha sonrasında işte herkes tarafından ya beğenildikten sonra ya da denendikten sonra herkese açılacakmış. Bu diğer aylarda gerçekleşecek tabii ki. Hepsi hemen gerçekleşmeyecek. Buraya bir adet midillimiz gelecek. Yine hediye çekleriyle alabileceğiz. Onun haricinde Tasarım Festivali'nde bir sürü yenilikler yapmışlar. Bu e, geçmiş tasarımlarımıza bakabilmemiz için bir alan açacaklarmış bize. Ekstra olarak arkadaşlarımız nasıl neler tasarlamış onları da görebilecekmişiz. Ve e, tam o kısmı anlayamadım ama yeniden düzenleme şansı yakalayacakmışız. Sanırım bunu elmas karşılığında ama hani olur da göndermeden önce veya gönderdikten sonra mı bilmiyorum. Hani değiştirmek istediğimiz bir alan olursa e, elmas karşılığında yeniden düzenlediğimizde yeniden gönderebiliyormuşuz. Bunu böyle anladım.
Daha sonrasında e, bu tasarım bölümünden bir sürü bize sürekli e, oylama istiyor ya. Ne kadar çok oylarsak insanların karşısında tasarımlarımız o kadar öne çıkacakmış. Ve e, daha sonrasında bu tasarımla ilgili olaylar bitiyor sanırım hatırladığım kadarıyla. Daha sonrasında dükkanla ilgili yeni şeyler çıkmış. Şimdi biz burada mesela bir şey satın e, koyuyoruz diyelim. Daha sonrasında pişman olduk veya işte olmaması gerekiyor. Bu alana tıkladığımızda bu alt kısımda böyle eve geri gönder diye bir alan olacakmış. Bunu elmas karşılığında geri evimize yollayabiliyormuşuz. Bence yine de çok iyi bir şey. Çünkü hani olur da yanlışlıkla koyduk. Yine de böyle kaybetmemek için elmas karşılığında alabiliriz. Ama ilk seferinde iki, daha sonrasında gün içerisinde veya başka günler iki hafta içerisinde sürekli alacaksak iki, dört, altı diye elmaslar çoğalacakmış. Ama hani dediğim gibi her seferinde hata yapamayız sonuçta. bir iki sefer yaptığımız hatalarda bence elmas karşılığında evimize geri döndürebiliriz. Bu benim için güzel bir şey oldu. Onun haricinde zaten burada gözüküyor sanırım ama hemen bu alana bakmak istiyorum. Evet, e, videoda da söylüyor zaten. Bu ara, e, arı yaşam alanı koruma yardım görevi geliyormuş. Hem bize işte e, çiftliğimizi güzelleştirmek için dekorasyon ürünü verecek. Hem de İşte dünya etkinliğine katılmış olacağız. Bunu videoda da söylüyor. İki gün sonra gelecek. Onun haricinde e, geçen biten görev gibi hemen şu alanda gözüküyor mu hatta bir bakalım. E, bittiği için gözükmüyor. Dün hani şeyler vardı ya, şu kenarda bir görev vardı. Keyifli görev etkinliği tekrardan gelecekmiş. Bu keyifli görev etkinliği ama yeni dekorasyonlarla beraber gelecek. Çünkü bu koleksiyon alanına yeniden bir alan açılacak. Yani haberler bu şekilde. Daha sonrasında bu Farm Pass açıldığında, bu yeni Farm Pass'ten bahsediyor zaten. Ee, bir gün sonra olacak ürün şeylerden, görevlerden retro ürünler çıkacakmış. Şimdi e, bu alanda bir sürü böyle, bakalım bu sefer dekorasyon verdi mi? Evet, bu tarz böyle gördüğünüz dekorasyon alanlarında böyle retro yetmişler e, kapsamlı böyle konseptli bir e, şeyler gelecek komple. E, çiftlik yetmişlere bürünecek. Farm Pass de bunlardan biri. İşte alacağımız etkinliklerde ve görevlerde bu şekilde kazandıktan sonra dekorasyon ürünlerimizi alabileceğiz. Ekstra olarak e, burada bize hani şu kısma böyle bir şey geliyor ya, hediye paketi gibi bir şey geliyor ya. Aynı şekilde tekrardan gelecekmiş ve bize böyle kısa süreli bir makine tanımlanacak tekrardan. Bu makinayla, bu hatta makinenin adı da balon makinasıymış. E, bu balon makinasıyla beraber bir şeyler üretecekmişiz ve bu ürettiğimiz şeyler karşılığında teknemize e, görevler gelecek. İşte böyle şeyli, hatta Müzik işaretli. Ee, onlardan gelecekmiş ve biz de teknemize yolladığımızda özel para birimi kazanacakmışız. Bu özel para birimi sayesinde katalogdan hem e, işte kalasmış, ağıl ve ambar genişletme malzemelerimizi alacakmışız. Hem de e, bu katalogdan dekorasyon ürünlerimizi alacakmışız ve buradaki koleksiyonlarımızı tamamlayarak en sonunda ödüllerimizi kazanacakmışız. on ve yirmi üç Haziran arasında da Grey'in, e, şey hesabında tekrardan bahçesinde böyle işte her zaman buluyorduk ya, yani iki haftalık dolu dolu ödüller çıkacakmış. Bu ödülleri bulacağız ve kazanacağız. İşte dekorasyon olur, elmas olur. Hepsi denk gelecek. Yani umarım hepsini toplayabiliriz. Daha sonrasında tekrardan yerel panayır gelecek. Yerel panayır zaten en sevdiğim. Yerel panayırı da yaparak işte o balon makinesinde ekstra olarak kazandığımız muhtemelen, e, özel para birimi gelecek ve şu kısımda bulunan katalogdan tüm istediklerimizi alabileceğiz. E, şimdi komple çiftlik hem doğum günü partisi hem de yetmişler, e, böyle konseptinde olduğu için tabii ki Maggie'yi de unutmamışlar. İnşaatçı Maggie'nin, e, gelecek kısımlarında da evinizi, e, ve arabanızı, dükkanınızı da, e, doğum günü konseptli yapabilecekmişsiniz. Yani haberler bu kadar. Ekstra kamp dekorasyonları da gelecekmiş hatta. Bunların hepsi bu yıl sonuna kadar gerçekleşecekmiş ama Haziran'da başlar diye düşünüyorum. Ama hayvanlar ve çalılar böyle Eylül ayına doğru olacakmış. Artık bilmiyorum, herkesin, e, herkes de aynı gelmez muhtemelen. Yavaş yavaş denerler. O yüzden haberler bu kadar. Çok hoşuma gitti. Yani böyle dolu dolu bir şey olacak. E, zamanımız geçecek oyunda, zaten hiç geçmiyormuş gibi. Gerçekten iyice her gün oynaya oynaya bağımlısı daha da oldum yani. Özellikle videoyu çekmeye başladığım zamanlar daha da böyle, e, ilgilenmeye ve üzerine düşmeye başladım. Şimdi bizim zaten ben, e, çarkıfeleğimi çevirdim. Gördüğünüz üzere dekorasyon kaptım. E, dediğim gibi şu anda şey bekliyorum. Güzel böyle bir, e, görev bekliyorum. Son görevim olduğu için kolay olsun. Onun haricinde hemen bakıyorum. E, son dört atın alımız kaldı. Yani, e, belki sonuncusunu alamayabiliriz. Sadece onun haricinde hepsini alabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlarımız aktif bir şekilde görevlerini yapmaya çalışıyor. Son dediğim gibi üç günümüz kaldı. Umarım yetişebiliriz. Şu iki görevi bekliyorum bu arada. Arkadaşlarımız da aktifse onlar almadan veya silmeden önce hem bir bakalım neler gelecek. Daha sonrasında diğer görevlerimizi yapmaya başlarız. Yani aslında güzel görevler gelmiş ama son bir görevim olduğu için artık yorulmak istemiyorum. Çünkü çok fazla görev yaptım ve on sekiz görev bayağı yorucuymuş gerçekten. Ondan sonra makinalarımızı da doldururuz. Zaten dediğim gibi Şunu silelim hemen. Bu arada bunu alabiliriz. Kamyon teslimatı. Zaten e, üç günüm var dolu dolu. Bilmiyorum e, malzemelerimin hepsi yeter mi ama X P'ler de böyle e, yenilendikten sonra ki daha da yükselmesi lazım. E, daha da verimli olur. Şimdi bizim elmas yüzüğümüz yok. Elmas yüzüğümüzü denk gelirse buradan e, gazeteden alabiliriz. Denk gelmezse de artık sileriz. Şimdi hem bunları toplayalım hem makinalarımızı dolduralım. Ee, daha sonrasında da siparişler alanıyla ilgileniriz. Şimdi yavaş yavaş hem dolduracağım hem de toplayacağım. Bu alandan tekrar bir alan açtım. Toplam beş tane oldu. Daha sonrasında bunları böyle dolduralım. Şimdi bizim kremamız yokmuş. Hemen tekrardan krema koyalım diyeceğim. Süt olmuş mu? yedi dakika sonra olacak. Burada bir tane buldum. Hemen tekrardan şöyle koyalım. Daha sonrasında şuraya da iki tane doldurduk. Bu tamamdır. Bu alanımız tamamlandı. Hemen e, yem değirmenlerinden de topluyorum. Az olanları koyuyorum. Zaten yani var dediğim gibi ekstra olarak koymuş oldum. Daha sonrasında şimdi pamuklu kumaş bana çok lazım oluyor. Pamuklu kumaşı yaptıktan sonra hemen bu alana bakıyorum. Ya ördek tüyüm hiç kalmamış. Sürekli gerekli oluyor. Battaniyem var. O yüzden daha fazla yapmayacağım şimdilik. E, pamuklu kumaşımın olmasını falan bekleyeceğim. Bu arada e, yaban mersini çalısından topladıklarımızı buradan yapacağız. Reçel makinesinden yapacağız. Şöyle iki tane marmelat koydum. Bir tane de vişne reçeli koydum. Daha sonrasında buraya bir adet bundan koyabiliriz. Ve bunları toplayalım. Hemen yeniden bir bal yapalım. Tamamdır. Buraya da bir tane daha koyalım. Bu da tamamdır. Şimdi hemen buradan eksiklerimizi ve az olanları koyuyorum. Tamam, bunları da böyle koydum. Buradaki dökümcülerim de hepsi çalışıyor şu anda. E, bunları şey için harcayacağım. Kasaba alanında e, ekspres trende ekstra bir insan daha açmak istediğim için onları ona harcayacağım. O yüzden bekliyorum. Ya sütünün olmaması insan için gayet yani çok kötü bir şey. Şimdi burada ben ekmek yapmıştım ama ekmek az yaptım. Hemen buraya bir ekmek alanıyla doldurayım. Çünkü ekmekler çok fazla lazım oluyor. Normalde bayağı stoklamıştım ama sürekli böyle iki iki gittiği için hiç kalmadı. O yüzden şöyle yapabildiğimi yapayım. Bunlar böyle olsun şimdilik. Bundan üç tane var aslında. Bir tane koyabilirim.
dört olsun. Hemen bu alana bakıyorum. Bu alanı esansiyel yağdan limon yağını doldurabiliriz. Daha sonrasında zeytinyağımız azalmış. Zeytinyağı yapalım. Mayonez lazım. Mayonez yapalım. Bir tane daha salsa yapsak yeterli. Yani buradakiler bence şu an yeterli. Limonum da kalsın. O yüzden bu makineyi kullanmıyorum şu anda. Daha sonrasında hemen bu alana geçmek istiyorum. E, karamelli elmamız azalmış. E, pamuk şekerimiz de bitmiş. Hemen bunları doldurdum. Şimdi bakıyorum. Tamamdır. Makarna makinesinde bunları da stoklamışız. Hemen hediye çekimiz de geldi. Tekrardan şöyle stoklayalım. Gerçekten çok lazım oluyor. Hemen bu alana bakıyorum. Bir tane şundan, bir tane bundan yapsak tamamdır. Hemen e, sushi barımızdan sushimiz bitmiş zaten, bir tane balığımız kalmış. Hemen bir tane şimdilik bunu doldurdum. Daha sonrasında tereyağımız da bitmiş. Gerçekten dediğim gibi çok hızlı tükeniyor. Ama diğer şeylerimizi doldurabiliriz. Sonuçta hepsi lazım oluyor. Bu makinalarım da böyle, bunlar da böyle. Şu an bu alan da bence gayet dolu ama şöyle iki tane koyabilirim. Bu arada kakao ağacım sanırım hiç yok. Buraya birazcık kakao ağacı ha, varmış, tamam. Toplayalım. Yani kakaolarım azalmış. Hemen stoklamaya başlayalım. Bu alana bakıyorum. Hemen buradan koyun yemlerimizi toplayalım. Hızlıca, ay koyun yemlerimiz diyorum. Koyunlardan yün, yünlerimizi toplayalım. Ve buraya iki adet kırmızı şapkamızı koyduk. Daha sonrasında şu an sütüm olmadığı için kedilerimi uyandıramıyorum ama diğer hayvanlarım uyandı. Şimdi hemen şeker makinesine bakıyorum. Beyaz şekerim komple bitmiş. Bu alanı beyaz şekerle dolduracağım. İki alanı da hatta. Çünkü neyse şunlardan şöyle birer tane en sona koyalım. Daha sonrasında da en son olarak da tarlalarımızı hemen topladık. Az olanları ve şu anda oyunda olduğum için de böyle kolay toplanabilecek, hemen çıkacak ürünleri de şöyle sıra sıra yerleştiriyorum ve tamamdır. Zaten makineleri hızlıca bir şekilde doldurduktan sonra hayvanlarımızı da yemledikten sonra tüm makinalarla ilgili işlerimiz bitti. Şimdi e, hemen şu balık alanına bakmak istiyorum aslında. Bu alanımın hepsini boşaltmıştım. Şimdi yerleştirebilirim artık. Hemen ne var ne yok elimizde yettiği sürece yapalım. İki tane ondan, iki tane bundan yaptık. Hemen ördek tüylerimizi de toplayalım.
Bundan da bir tane varmış. Topladık. Hemen yem tezgahına yemlerimizi de koyduk. Çünkü bugün ne geldi? Yem ve ıstakoz etkinliği geldi. yüzde otuz daha hızlı üretim yapacakmış. Ekstra olarak Farm Pass puanımız üç katına çıkmış. Son gün olduğu için Farm Pass'i bitirmediyseniz bence çok iyi bir fırsat. üç katı puan. Ekstra olarak da büyük derbimiz var. Geleceklerde de iki gün sonra arı alanı dünya etkinliğimiz var. Şimdi ben kasaba alanı da bitirmiştim bu arada. Kasaba ile ilgili herhangi bir şey olmadığı için bütün makinalarım boş. Bir tane yardım açmıştım ama bende zaten bu varmış. Hemen koyduk. Bunların da hayvanlarım da, e, yemlerini vermiştim. Uyandırmayı unutmuşum. O dediğim, e, kapibara hayvanı bu alana gelecekmiş. Aynı bu şekilde, e, bulmacalardan toplayacağız ve hayvanımız, hayvanımızı elde edeceğiz. Şimdi, e, son olarak hemen bu alanı yapabiliriz aslında. Yani neler var neler yok bilmiyorum. Yetecek mi onu da bilmiyorum ama hem X P kazanmış olacağız hem de dolu dolu görevimizi bitireceğiz. Bu dediğim gibi benim için son görevim. Şu anda bunu harcamayacağım. Dediğim gibi kasaba, ama gerçi onu istemiyor. Neyse dursun bir kenarda. Ya on dört tane. Bunu ne ben veririm ne de kimse verir. O yüzden direkt siliyorum. Dediğim gibi elimde olanları yolluyorum. Şu an zaten sekiz tanesi oldu. Ee, eğer olur da ben tamamlayamazsam dört tane de yardım isteme şansım var arkadaşlarımdan. üç tane normal, bir tane de, e, mahallemdeki arkadaşlarımdan ama sanırım bitiyor. Çok şükür. Şunu da yollayalım. Son bir tane kaldı ve peynirim olmadığı için yollayamıyorum. Özellikle bu çok iyi. Makarna salatasını üretmiştim. Yani üretiyorum şu anda. Hemen hatta şuraya bir adet eksiği koyalım şöyle. Şunları doldurduk. Bu alana bakıyorum. Zeytinyağımız yok. Yani son bir tane kaldı. Hemen şunu şöyle kolay bir bence istek. O yüzden hemen hem, e, yardım reklam vereceğim, yardım isteyeceğim. Hem de belki arkadaşlarım yardım eder. Yani zeytinyağımız olsa gerçekten veya peynirimiz tamamen tamamlanıyor. Yani ben buradan da isteyebilirim aslında peyniri. Bir denk gelirse arkadaşlarımız aktifse verebilir. Bir tane verdiği an bitiyor çünkü. Hemen bu alana da bakmak istiyorum. Var mıdır, denk gelir mi diye. Yani yüzük de denk gelirse iyi olur. Çünkü heh, elmas yüzük var mesela. Hemen şöyle alalım. Şimdi dokuz tanesi yedi bin. Bize buradan iki tanesini altı bine istiyor. Bence çok karlı. Sipariş görevimiz de bitmiş oldu. Ee, elmas yüzüğümüzü de satacağım. Çünkü bir iki tane bırakayım.
Bence gayet karlı bir alışveriş oldu. Hem de tüm, e, şeylerimin hepsini bitirdim. Atnalımızı da kazandık. Gördüğünüz üzere bütün mevcut görevlerim bitti. Diğer hesabımda tabii ki de hala da devam ediyor. Ama atnalımızı da kazandık. Son üç atnalımız kaldı. Bu şekilde şu an buradaki, e, ödülümü de X P'imi ve altınımı da aldım. Tüm her şey bitti. Size hem günlük görevlerimi yaptım hem de yeni gelecek olan güncellemeleri söyledim. Videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve öneriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.